Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, VS'deyiz. Komik kedi videoları izleyeceğiz.
Arkadaşlar yanındakine de abone olmayı unutmayın.
Yarış var, tam 116 abone açarsınız. Komik kedi videoları gülmeme çalışıyorum.
200 video 200 abone olmak istiyor. Neyse.
Tabii ki.
Başladık. Arkadaşlar bu arada suyla yapacaktık, oruçluyum. Oruçlu.
Evet, Ramazan hepinize selamlar.
Ne yapıyorsun?
Hadi video başlasın. Kanalıma like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Şöyle gidiyorum.
Gülen kaybeder.
Evet, güler.
Oruçluysanız yorumlara yazın.
Evet. Ne yap? Gülüyordum. Ne yapıyor ya?
Elini suya bandır. Sen kedi suyu seviyorsun.
Suyu seven kedi. Ay çok tatlı. Ne yapıyor ya?
Gülmek yasak. Evet arkadaşlar, biz gülmeme challenge'da efsaneyiz ya.
Arkadaşlar dişimiz gözükürse. <laughs> İkimizin de bir iki canı gitti. 3 canımız var. 3.
3 canımız vardı, 2 kaldı. Anladın mı?
Evet.
2 can kaldı. Bizim kedi.
İnsan kendi yavrusunu döver mi? Ay ya kedi.
Belki yavrusu değil.
Ve <laughs>
Oh my God.
ne yap?
Misafirliğe gitmek için hazırlanıyorumdur.
Köpeğin araba sürüşü.
Çekilin, direkt atacağım. Akıllı kedi. Dolap açıyor, görüyor musun? Kedi ateş ediyorlar. Şimdi bir tane koysa var. Kedinin arkasına vuruyor.
Ama şu köpekli çok komikti.
Bence de benim. Akşam uyuyorum. Anlık değişim. Arkadaşlar 2 dakika duruyoruz.
Arkadaşlar iki dakikalık bir şey yaptık işte.
İş var.
Kedi taklı <laughs> TikTok çekiyorum budur. Ne yap? Kediye Allah çarptı.
Fare yakalarken.
Kendini çizen bir kedi var. Kedi. Evet arkadaşlar bu kadardı. Lütfen şuradan kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Bye.
Evet arkadaşlar part 2 için
1000 like.
tam dur. 1 like gelirse 2 like gelirse
Hayır 1000.
Hı?
Hayır. 100 100 200 like gelirse.
Ne?
Arkadaşlar 200 like gelirse bunun part 2'si gelecek. Bye.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yarış Fight'a da abone olmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar Roblox filine abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar bir de bu kanala da abone olmayı unutmayın.
Gözükmüyor.
Kedilerim.
Evet arkadaşlar kedilerim yazıyor.
Bro. İkinci kanal.
Bye.
Dur yarış Fight'a göster.
Oradan da gör benim. O da benim bir kanalım. Oradan ona da abone olun yani 11 abone.
Bu da benim kanalım.
Gördüğünüz gibi şurada abone olacağız.
Evet.
Bak yarış fil. Böyle.
Şu şekil.
Şimdi ben arkadaşlar hemen hangi kanala abone olacaklarınızı ben zaten videosunu çekerim. Bye.
Bay bay.